Koyup geri sayım yapıp satışa açılacağı ana saklıyordum. Dayanamadım lan, açacağım. Bak bak. Bak şuna.
Hickory dickory dock. Back from the dead is a miracle, doc. They counted me out. Moment of truth, counting it down. I'm that dog story was down for the count. Back on my feet, back with a mic, back on the beat, back with a family that back in the streets. The game on lock, I stand with a key. Standing my ground, I am planning to flee. Standing my ground, I am planting my feet. Taking a stand, embracing my destiny, shaking his hand, flipping the script, changing the plans. Off to the top and I'm taking the fans, making them jump, making them dance, making them jump, making them dance. We bout to change the game. We out here taking names. Let our voices rise. Let them reach the sky. We bout to change the game. About to change the game. Let's go.
Öf be, çok güzel lan. Çok güzel değil mi ya? Ulan Yunus, ellerine sağlık kardeşim benim ya.
Bal gibi olmuş.
Valla sana bir şey söyleyeyim mi? Bir de böyle bayağı uğraşıyoruz yani. Hani çok emek de var. Erge baktım bir ara böyle geldi öğlen, oradaki çekim ürünlerini kaplıyor falan. <laughs> Herkes ucu bir şeyin ucundan tut. Dube basmış crew. Eightborn crew, böyle yakalıklar var. Geziyorlar. Müthişti ya. Aztek orada böyle yine. Baba ben size söyledim ama ikinci drop'tan sonra asıl yani iyi ki böyle biraz izleyici koleksiyonu gibiydi. Ondan sonra benden kopacaktı zaten. Hayallerimin peşinden koşuyorum lan. İşte 6 sene önce de yapıyordum, yapamıyordum. Bir siteyi bir koyuyordum amına koyayım. 5 kişi bere alıyordu bir ayda. Peki malzemenin kalitesi videonun gibisi kaliteli mi reis? Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Götümü yırtıyorum. Yemin ediyorum götümü yırtıyorum. Yani ürünler bu sefer tişört yapmadık. Hiç sırf hoodie. Ama hoodielerin kumaşlarına bayılırsın. Ben giydiğim ki zaten bak en güzeli dış gözlerdir. Biz şimdi işin içindeyiz. Orada mesela modellerle fotoğraf çektirdik. Hani işte orada bir sürü insan var ürünleri ilk defa gören. Bayıldılar ya. Hayırlısı olsun bakalım. Daha göreceğiz. Şimdi asıl yarın iş var. Yarın çok iş var. Bu fotoğrafların retouchlanması var mı? Bir daha izleyeceğim ya. Bir daha izleyeceğim lan.
Hickory Hickory dock, back from the dead is a miracle, doc. They counted me out. Moment of truth.
Arkadaşlar Windows'a sövsem dava yer miyim ya? Böyle ama içli içli böyle hani böyle. Hatta Windows'ta Media Player'a bir şeye sövsem yer miyim? Abi Allah aşkına videoları neyle oynatıyorsunuz siz Windows'ta ya?
Bal gibi olmuş.
Annesi izliyor. Tamam özür dilerim hanımefendi. Neyle izliyorsunuz? Yani kendi ya VLC falan siktir et onları. Böyle kendi içinde bünyesinde 2023 yılında bir videoyu rahatlıkla oynatabileceğim. Var mı Media Player? Winamp diyor. Winamp kaldı mı oğlum ya? Olmuyor. Tamam hiç dokunmayacağım. Yine açıp bırakacağım. Spotify içeriğinde beni mahvetti bu. Videoları da geçemiyorum. Sıkıldım bir yerde. Ulan ileri saracağım. Sardım mı video gidiyor. Dur bakayım bir daha açalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hickory dickory dock. Back from the dead is a miracle, doc. They counted me out. Moment of truth, counting it down. I'm that dog story was down for the count. Back on my feet, back with a mic, back on the beat, back with a family that bang in the streets. The game on lock, I stand with a key. Standing my ground, I am planning to flee. Standing my ground, I am planning my feet. Taking a stand, embracing my destiny, shaking his hand, flipping the script, changing the plans. Off to the top and I'm taking the fans, making them jump, making them dance, making them jump, making them dance. We about to change the game. We out here taking names. Let our voices rise. Let them reach the sky. We about to change the game. About to change the game. Let's go.
Ama benden olmaz. Geçen gün üzüldüm ya vallahi çekimde. Olmuyor abi, bu başka bir meslek o. Poz verme işi çok başka iş vallahi. Böyle ayaklarını böyle bir şey yapıyorlar. Fotoğrafta bir bakıyoruz benim bacaklar kaleci bacağı gibi 4,5 metre böyle açık. Havalandırıyormuş gibi. Ya lan öyle durduğuna bakmayınız, seçmiş işte 3-5 tane. Şimdi orada çekiyorsun, ekrana veriyor tamam mı görüntüyü. Şöyle yandan bir bakıyorum <laughs> bir ifade. Orada birini böyle bir ifade. Ondan sonra gözüm kapalı. Diğerlerine bakıyorum aynısında normal. Ben hani şey diye modellik yapmak için yani bir sürpriz olsun işte banner'da kullanırız, sosyal medyada kullanırız diye kendim de çıktım yani. Neyse tamam, bugünün menüsüne. Bugün kardeşim birazcık tavuk şişten başlayacağız. Bu birinci konuydu, geç. Bunu bir anlattım şimdi. Paylaşmak istedim size. Sıkıldıysanız özür dilerim. Şimdi ikinci konumuz. Kimler ne video attı? Biraz video izleyeceğiz. Ondan sonra